Dijital İ K geçmişte aslında evraklar üzerinde e, yürütülen bilgilerin ve operasyonların e, aslında bilgisayar ortamlarına aktarılması olarak e, özetlenebilir. E, bu dönüşüm ile birlikte operasyonel bir destek birimi e, olmaktan çıkarak aslında dijitalleşen ve saklanan özlük verileri gibi kıymetli verilerle şirketlerin stratejik kararlarını etki eden bir birime dönüşmüştür. Ee, Çalışanlar, yöneticiler ve insan kaynakları e, yüz yüze gelmeden bu sistemler üzerinden birbirleriyle iletişim kurabilmekte, veri girişi sağlayabilmekte ve süreçsel işlemlerini kolaylıkla gerçekleştirebilmektedir. Dijital İ K dönüşümünde e, bizlerin hedefi aslında e, insan kaynağını daha değerli kılmak ve proaktif süreçler üreterek hem zaman hem de mali olarak stratejik kararların alınmasına olanak sağlamaktır. Bu dönüşüm ile birlikte e, aslında zaman içerisinde toplanan e, veri havuzu şirketlerin etkili analizler çıkartabilir ve stratejik kararlarını destekleyici sonuçları bu sistemlerden elde edebilmesine olanak sağlamaktadır. Bu yazılımlar aracılığıyla e, zamana dayalı ya da anlık olarak toplanmış olan verilerden işte kıdem durumu, izin yükleri, işe alım oranları, çalışan memnuniyetleri gibi birçok veriye hızlıca erişim sağlayabilmekte ve dilerse bu verileri birbirleriyle de kıyaslayabilmektedir diyebiliriz. E, Dijitalleşen insan kaynakları aslında bu, bunu sağlayan insan kaynakları yazılımları yasal mevzuatları desteklemesinden de dolayı insan hatasının payını oldukça e, minimize etmektedir. İçinde bulunduğumuz pandemi dönemi de e, bize gösteriyor ki şirket süreçlerinin ilerleyebilmesi için kişilerin birbirlerine bağlılıklarını minimuma indirmek e, oldukça önem arz etmektedir. E, dijitalleşen dönüşüm ile birlikte de e, bu bağlılıklar ortadan kalkmaktadır ve e, sonuç odaklı kazanımlar daha rahat elde edilmektedir diyebiliriz.